bin dokuz yüz. Allah Allah. Ulan şu ülkeye geldiğimden beri bir işim düzgün gitse ya.
Daha kaç kere deneyeceksiniz beyefendi?
Beyefendi ben sizin hakkınızı yemiyorum. Şu an sıra bende, işlem yapmaya çalışıyorum. Siz kendi işinize bakın ya.
Hayır, ne oluyor? Yani siz A T M'yi mi hackliyorsunuz? Kapitalizme hiç unutamayacağı bir ders mi veriyorsunuz hayatında? Nedir? Biz ne için bekliyoruz bu kadar saattir?
Bir müsaade ederseniz ben işlemimi hızlıca bitireyim.
Hızlıca. Ha, biz yarım saattir sizi beklediğimize göre hızdan aynı şeyi anlamıyoruz galiba.
Ben ne yapabilirim? Buraya giriyorum şifremi, şu kırmızı tuşa basıyorum, kartımı geri iade ediyor.
Bak ona değil, şu yeşile basacaksın. Gir şimdi şifreni.
Aa, oldu gerçekten.
Ha, oldu dersin şimdi.
Hanımefendi ben ne yapabilirim? Benim Avrupa'da kullandığım bankamatiğin kırmızı tuşu giriş tuşu. Burada saçma sapan düzenlendiyse ben ne yapabilirim?
Bebek misin sen, renklerine göre ayırt edeceksin? Arkadaşım yazmışlar işte burada kocaman yeşil giriş yazmış. Arkadaşım adam oraya okuma yazman da mı yok?
Ben sizin arkadaşınız değilim.
Aa, bak şimdi hırlaşırken ben aramızda kopmayacak bir bağ oluştu zannettim. Mahvoldum şu an, çok kötü oldum.
Bir de siz başlayın, tam olsun yani.
Hayret bir şey, ben hepimiz için uğraşıyorum. Aa.
Neyse benim işim çözüldüğüne göre gidebilirim.
Ay iki Avrupa görende de bir hava bir bir şey. Oh.